3 boyutlu çizimlerimizi tekrardan devam ediyoruz. Bugünkü resmimiz sağda gördüğünüz gibi basit bir şekil gene. Pratik olarak aynı şekilde devam edeceğiz. Daha zor parçalara geçeceğiz. İlk olarak çizim seçeneğini tıkladıktan sonra bir plan seçmemiz gerekiyor. Ben bunu şu yüzeyden çizmek istiyorum. Yani bu görünüşten çizeceğim. Right plane'i seçtikten sonra karşıma eksenim geliyor. Eksenimi şu noktaya tıklıyorum. Yani sıfır orijinim. Şu noktayı eksen olarak belirleyeceğim. Yani mantıken. Ve oradan çizime başlayacağım. Bu şekilde bir parçamız var. Yukarı bu şekilde gidiyor. İlk önce şu kısmı çizmeyeceğim. Veyahut o kısmı da çizeyim. Şöyle bir parçamız var. Daha sonra şöyle gidiyor. Daha sonra böyle geliyor. Daha sonra aşağı düz şekilde indikten sonra devam ediyor ve parçamız bitiş olarak bitiyor yani. Bunu verdikten sonra direkt olarak unsurlar seçeneğine gidiyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturma seçeneğinden şurada yazan 30, gördüğünüz gibi 30 boyutunu buraya yazdıktan sonra kutucuğumu onaylıyorum. Fakat yanlış yaptım. Parçamı ölçülendirmedim. Bir an unuttuk hızlı giderken. Çizimde ölçülendirme yapmam gerekiyor. İlk olarak burası 45. 45. Şimdi parçamız düzelecek ama biraz zaman alacak tabi. Buramız 20. Şurası 12 boyutunda. Kalınlığımız 10 verilmiş. Resmi aynı zamanda açıklama yapmayı düşünüyorum. Tabi bir sürü çizim yaptığım için umarım unutmam da unutmamaya çalışacağım. Bunun dışında burada gördüğünüz gibi şuradan şurası 20'ymiş. Yani şu noktayla şu nokta arası 20 yapmam gerekiyor. En alt noktadan tepe noktası da gördüğünüz gibi 35, göremiyor olabilirsiniz. 35. Burasını 35 belirliyorum. Gördüğünüz gibi parçamı oluşturdum. Tam tanımlı bir şeklim oldu. Parçamı oluşturduktan sonra unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma, kalınlığını 30 belirleyecek şekilde parçamı çiziyorum. Şimdi parçamı çizdim.
Benim tek kalan kısmım neydi? Yani en kolay kısmı şurayı çıkarmaktı. Hemen parçamı mouse'un tekerleğine basılı tutarak döndürüyorum. Ya da parçamı ben nereden bakmak istiyorum parçama? Arka yüzeyden bakmak istiyorum. Sıfır noktamı şurası belirlemiştim. Hemen geliyorum buraya. Tıklıyorum. Diyorum ki ben parçama nereden? Buradan bakmak istiyorum. Hemen döndüm. Buraya baktım. Krokiye çizim kısmından yüzeyimi seçtim. Yüzeyimi seçtikten sonra line komutuma geldim. Şuranın ölçüsü lazım bana. Buranın ölçüsü 30'dan şu 20'yi çıkarırsak şurada 10 kalınlığında şu şekilde şuradan şuraya yaklaşık 10 kalınlığında ve aşağı doğru 30, yani toplam boyu 35'miş. Burası da 20'ymiş. Yani 15 uzunluğunda yaklaşık bir arkadan bakışta dikdörtgenim var. Ben bu dikdörtgeni çizdim. Ölçülendirmem gerekiyor. Kaçtı? 35 eksi 20 15'ti. Burası da 30 eksi 20'den 10'du. Çizimimi tamamladım. Tam tanımlı geçmiyorum. Tam tanımlı yapmıyorum. Ama buradan buraya ve buradan buraya ölçü verirsem tam tanımlı şekilde olur. Unsurlara geliyorum. Ekstrüzyon ile katı kesmeye geleceğim. CTRL 7 ile izometrik bakışıma geçeceğim. CTRL 7 ile izometrik bakışıma geçtim. Ekstrüzyon ile katı kesme. Diyorum ki bir sonrakine kadar dersem tam o benim istediğim parçayı keser. Yani şuraya bir parça ekle. Yani bu önemsiz. Ben tam kesmek istiyorum. Bir sonrakine kadar dedim. Ya da yüzeye kadar dersem yüzeye kadar kesmesi gerekiyor. Fakat evet bir hata oldu. Çünkü hangi yüzey dediğim istediğinle vermedim. Şu an tıkladım yüzeyime, bu yüzeye kadar seçtim ve onayladım. Gördüğünüz gibi parçamı aynı şekilde çıkardı. Bu parçanın ölçülerini size videonun sonunda şu şekilde vereyim. Bunları yüklediğimde bazen silinebiliyor. Parçam bu şekilde gördüğünüz gibi. Buradan burası 45. Yukarı doğru 35. Şuranın ölçüsünü nasıl aldığını sorarsanız gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya 35'ti. Şuradan şuraya 20 idi. 35'ten 20'yi çıkartırsam bana şurası kalır. Daha sonra burası 20 idi. Burası 30'du. 30'dan 20'yi çıkartırsam bana şu kısım kalır. Ve biz ona göre 15 yükseklikte 10 genişlikte bir parça çıkardık ve resmimizi çizdik. Kısaca resmimiz bu kadardı.